Merhaba arkadaşlar. Bugün hemen dışarıdan geldim. Üstüm bile çıkarmadan size bir haber vereyim dedim. Bakın, göz doktorunuz gözlük kullanmamanızı tavsiye ediyor. Şurayı bakın. Göz doktorunuz gözlük kullanmamanızı tavsiye ediyor. Doktor Harold M. Peppard mı ne işte? Amerikalı meşhur göz mütehassısı. Hani ben göz doktorunuz gözlük kullanmamanızı tavsiye ediyor. Göz egzersizleriyle gözlükten kurtulma yöntemi dedim, yani böyle göz jimnastiği, böyle göz kırparak ters istikametlerde. Bu onun kitabını buldum yani. Bunu kitabını buldum ama fotokopisini. Bir de çok eski bir basım olduğu için yani 1940'lardan 50'lerden kalma. Hani eski Osmanlıca gibi de biraz hani bazı ağır kelimeler var. Şey düşünüyorum, eğer bana da yardımcı olmak isteyen olursa bu kadar kalın gibi görünüyor ama bunun sadece bir tarafı basılı. Aslında iki tarafı bastım da bunun yarısı ediyor. Yani bunun yarısı ediyor bu. Şu kadarcık bir kitap bu. Şu yani arası. Şu tırnağımın inceliği kadar. Yani bunu şey yaparsak en azından genç yaşta, erken yaşta çocukların, hani genç çocukların 15-16 yaşında gözlük kullanan çocukların en azından hani artık çok belli bir yaş olmasa da, çünkü bir de bu adam anlatıyor yani Amerika'da buna o kadar çok baskı, o kadar tehdit, o kadar şey gelmiş ki. Çünkü gözlük sektörüne ve özellikle de bunu gözlükçülerden işte bunu yapmanı, bir de bu sağlık sisteminde şu an sağlık sistemi kimin elinde? Sağlık sistemi şu an şöyle işliyor. Hani ölmesin, iyileşmesin, ölmesin. Bize bağımlı kalsın. Bize para kazandırsın. Para kaynağı olarak görüyor. Hani ölmesin, sürünsün. İyileşmesin de, ölmesin de. Ölmesin, sürünsün. Gözlük de öyle. İyileşme. Yani bu hareketleri yaparak, hatta bu hareketleri yaparak göz kırışıklıklarını bile, göz etrafındaki göz kırışıklıklarını bile engelleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu göz jimnastiğini yaparak mesela diyor ki şeyde yakını görme ya da uzağı görme, şu an kafam karıştı. Hani böyle dümdüz bakıyorsun ama en dibe bakmaya çalışıyorsun. Böyle bakabildiğin en dibe, en dibe, en dibe. Yani bu yan tarafa, yan tarafa, en dibe. Ona kadar sayıyorsun böyle. İşte sonra böyle, sonra bu tarafa. Bakabildiğin en, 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 en dibe ona kadar işte 1, 2, 3, 4, 5. Sonra işte göz kırparak bir de bu hani en alta bakmaya çalışıp en üste bakmaya çalışarak. Yani o kadar da basit hareketleri var ki ya, bu bir kitap ama yarısı anlatım. Birkaç tane egzersizden, hatta şaşılı bile. Bak burada yazıyor.
Bakın şurada yazıyor, eğer tersten okuyabilirsem, şu an ben ters görüyorum. Baş ağrılarından, göz zorlanmalarından, hipermetrop mu? Bakayım. Baş ağrılarından, göz zorlanmasından, hipermetropluktan, orta yaş göz zayıflığından, miyopluktan, astigmatizmden, şaşılıktan, kataraktan, glokomdan, glokom ne demekse, glokomdan ve ömürleri boyunca gözlük kullanmaktan kurtulurlar diyor. Amerikalı doktor Harold M. Peppard, Amerikalı meşhur göz mütehassısı. Yani doktorsuz ve ilaçsız diyor. Egzersizlerle yapılan tedavi. Arkadaşlar bu. Eğer bana bir yardım, hani bu şey olan varsa, bunu biz Türk şeyine bastırıp bunu bastırıp bunu basıp da insanlara ulaşması için, okumaları için bir şey de olabilir arkadaşlar. Yardım falan eden olursa. Yani bu aslında Türk milleti için yapılmış çok şey bir şey. Hani göz egzersizleri, yani birkaç zaten hepsinin farklı, işte astigmat, miyopluk, şaşılık, katarak, glokomu duymadım. Glokom ne demek? Hipermetropluktan, işte şundan bundan. Bunların birkaç hareketi var. Çok basit. Bakın arkadaşlar, bu kitabı ben Selçuk Bey'den aldım. Selçuk Beyler çok köklü bir aileden geliyor. Osmanlı'da onun dedesi mi ne? Osmanlı'da saray mabeyninde şeymiş, doktormuş yani. Hani bu işleri biliyorlar onlar. Hani böyle çok saygın, köklü bir aile. Ve hani Selçuk Bey kaç yaşında maşallah, Allah nazardan esirgesin. Elem terefiş kem gözleri şiş yani. Allah nazardan 40 esirgesin 41 kere maşallah. Selçuk Bey gözleri böyle benden iyi görüyor. 80'e yakın ama gözleri benden iyi görüyor ve gazete okuyor. Gazete okuyor yani gözlüksüz. Bunu paylaşayım sizlerle dedim. Çünkü çok heyecanlandım. İçeri girdim, hemen bir YouTube videosu çekeyim dedim arkadaşlar. İşte bu bir kitap. Hani şey olduğu için bunun önüne arkalı olduğu zaman bu daha ince bir kitap. Bir yardımcı, bir destek. Bunu bastırmak için, bunu tekrardan şey yapmak için. Çünkü çok eski bir yayın evi ve çok eski bir basım. Ve şu an bu kitap kaldırılmış, piyasadan kaldırılmış, yasaklanmış. Peki bana bir şeyliği olmayacaksa, bana bir yan etkisi yoksa, ben bu hareketleri yapmışım. İstediğim hareketleri yapmakta özgürüm. Yani istediğim göz hareketlerini yapmakta özgürüm. Niye böyle bir yasak gelmiş ki? Yani gözüm iyileşecekse, bana bir faydası varsa, benim hiçbir yan etkisi yoksa, mesela bunun ilaç değil, şey değil, hani hiçbir yan etkisi yok. Bu hareketleri yaptığın zaman zaten fark ediyorsun. Yani bunu yapıp da, yani düzenli bir şekilde yapıp da ben bundan hiçbir fayda görmedim diyeni yok arkadaşlar.
Şeyimiz de var yani, şahitlerimiz de var. Bunu yapıp da gözlük kullanmayan şeyden. O yüzden bunu paylaşmak istedim sizlerle. Şimdilik bu kadar. Sağ olun, teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve bu güzel bilgileri, faydalı bilgilerin herkese ulaşması için kanalıma abone olup, yorum, like yapıp ve tavsiye ederseniz, kanalımın büyümesine yardımcı olursanız sevinirim. Sağ olun, teşekkürler.